Bugün okulumuzda Logo Yazılım Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Mehmet Tuğrul Tekbulut'u ağırlıyoruz. Kendisine bu yoğun programında bize vakit ayırdığı için teşekkür ediyoruz. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim beni çağırdığınız için. Sağ olun.
Sağ olunuz. Bize mesleğinizi tanımlar mısınız?
Ben elektronik mühendisi olarak, elektronik yüksek mühendisi olarak mezun oldum. Fakat benim mezuniyetimden sonra özellikle kişisel bilgisayarın çıkmasıyla birlikte bir bilgisayar patlaması yaşandı. Ve bu bilgisayar patlaması yaşandığı zaman bu bilgisayarın çalışması için bir yazılımların geliştirilmesi gerekiyordu. Onun için de ben de yazılımcı oldum. Birçok arkadaşım gibi. Benim mesleğim açıkçası bilgisayarların daha akıllı işler yapabilmesi için gereken programları yazan işi yapmaktır diyebiliriz.
Peki, teşekkür ederiz.
<laughs>
Peki sizi bu işe motive eden ne oldu ya da neler oldu?
Bu işi başladığımız zamanlarda birincisi çok fazla iş olanakları yoktu. Bu birincisi. İkincisi bilgisayarın çok ciddi şekilde yaygınlaşması da bir fırsat alanı yarattı. Yani kendi işimizi yapabilmek ve özellikle teknolojide elde ettiğimiz bilgiyi bir şekilde verime dönüştürmek için bir fırsat oluşturmuştu. O nedenle de bu işe girdik. Ve doğru bir iş yaptığımızda ortaya çıktı zamanla.
Ne güzel.
Evet.
Peki örnek aldığınız biri ya da birileri var mı?
Yani çok fazla mesleğimizin çok daha fazla bizden eskisi olmadığı için çok fazla örnek alınacak kişiler yoktu. Ama bana ilham veren kişilerin başında herhalde Steve Jobs'u söylemem gerekir diye düşünüyorum. Onların da bence bizim sektörün en önemli tarafı genç başarıyı sağlamış olmasıdır. Yani gençken başarı sağlanabilen nadir mesleklerden biriydi. O nedenle de o sektörün öncüleri biraz popstar haline geldiler. Sizin de bir şekilde biz niye olmayız, niye olmayalım demenize neden oluyorlar. O nedenle bence Steve Jobs'lar, Bill Gates'ler vesaire bizim için ilham kaynağı oldu denebilir.
Aslında biraz az önce bahsettiniz ama yeniden sormak isterim altını çizerek bir kez daha. Logo yazılım fikri nasıl ortaya çıktı? Ya da logo şirket olma yolunda ilerlerken ne gibi zorluklarla karşılaştınız?
Bence ikinci soru daha önemli. <clears throat> Şimdi bence bir ülkenin özellikle bir inovasyonla, yani yenilik, sürekli yenilikçi ve yaratıcı üretimle gelişebilmesi için aslında toplumun da yeniliğe oldukça açık olması gerekir. Artı yeniliklerin gelmesi için yaratıcı insanlara ihtiyaç var ve yaratıcılıklar da genelde genç yaşlarda çok fazladır. Bir kere gençlerin bir şeyler başarabileceğine insanların inancının çok az olduğu bir dönemdi. Yani en büyük sıkıntılarımızın başında bu geliyordu. Bence ve bilginin maddi imkanlardan daha önemli olduğunun farkına vardırmak çok zaman aldı. Yani bu bugün artık kabul edilen bir şey ama aradan nesil geçti. Bence en önemli zorunlulukların başında buydu. Logo yazılımın önündeki en büyük engellerden biri yazılım sözcüğünün ne olduğunu anlatmak. Ondan sonra görünmeyen bir ürün için bir ücret istemek, hizmet ve akılla ilgili, yani fikri mülkiyetle bir ürünü satmak, pazarlamak, bundan para kazanmak hala da zor ama o zaman çok çok zordu. Bence bizim başardığımız en önemli şey görünmeyen bir şey için insanların ücret ödemesini sağlamak olmuştu.
Sağlamak. <laughs> Ben az önce söylemeyi unuttum. Bunu da söyleyelim. Mehmet Tuğrul Bey aynı zamanda bir eğitim gönüllüsü, okulumuzun destekçisi. Peki bir devlet okulunu destekleme fikri nasıl ortaya çıktı?
O da çok güzel bir soru. <clears throat> Ben okulların yani şimdi özel okul sahipleri bana kızmasınlar. Ben eğitimin devlet tarafından yapılması gerektiğine şu şekilde karar verdim. Eğitimin özelleşmesi evet olabilir. Çünkü bazı olabilir ama bunun bence bir sınırı olmalı. Benim çocuklarımın yaşadığı eğitim sürecinden ben bu dersi çıkardım.
Hı hı.
Çok güzel bir özel okula gönderdik ve iki çocuklarımız çok mutlu. 1,5 sene sonra, hatta bir sene sonra okulun sahibi geldi, dedi ki ben iflas ettim. Ve o her şeyin sonu oluyor. Yani çocuğunuzu böyle büyük bir şeyle, heyecanla gönderdiğiniz, tam ideal bir okul dediğiniz yerin iflas etmesi çok üzücü bir şey. Ondan sonra veliler olarak biz harekete geçtik. Bu okul nasıl kurtarılır? Sen de iş insanısın, işte bu işleri yaparsın falan. Biz velilerden bir şirket kurduk ve okulun sahibinden devraldık. Bu süreçte ben onu gördüm ki çok da iyi öğretmenlerimiz vardı. Ondan sonra öğrencilerimiz çok çok kaliteliydi. Bir kere şunu gördüm.
Öğretmen, yani bir kere bir okulun şöyle bir şey var. İyi öğrenci ile iyi öğretmenle iyi eğitim oluyor. Şimdi herkesin parası olmayabiliyor. Ve bir müddet sonra biz ona baktık ki gelen öğrencilerden biz öğretmenlerin ücretlerini ödeyemiyoruz. Ve biz iflas ettik. Ve bu şirket de iflas etti. Ve okulu çok şükür ki bir başka kişiye satabildik. O da çok başarılı bir girişimciydi. Ve bunu aldı götürdü. Çok meşhur bir okullar zincirini de kurdu. O tabii ki daha büyük de bir sermaye ile girmişti. Ben onu düşündüm. Ben dedim eğer eğitime bir şey yapacaksam devletin eğitimine katkıda bulunmalıyım diye kararı o şekilde verdim. Çocuklarım da ondan <laughs> sonra devlet okuluna da verdim. Böyle olması gerektiğini düşünüyorum. Fırsat eşitliğini yaratmanın böyle olabileceğini düşünüyorum. Ayrıca sürdürülebilir olmadığını düşünüyorum. Yani devletin olanakları gerekiyor eğitim için.
Hı hı.
Yani sürdürülebilir iş olarak başarılı, ticari olarak başarılı bir işi en azından biz başaramadık. Bilmiyorum. Başaranları tebrik ederim. Ama bu süreç bana eğer bir şey yapacaksam eğitim devlete yardımcı olmalıyım de kararını verdirtti.
Hı hı. Bu soru vesilesiyle tekrar teşekkür etmiş olalım okulumuza verdiğiniz desteklerden dolayı. Peki Mehmet Tuğrul Bey'in bir günü nasıl geçer? Günde kaç saat çalışırsınız?
Valla şimdi bence rüyalarımda bile çalıştığımı söyleyebilirim. Anladığım kadarıyla ben hiç emekli olamayacağım. Girişimcilik ruhumda var. Her gün yeni bir proje buluyorum. Yani Logo bugün çok büyüdü ve profesyonel bir yönetime geçti. Benim logodaki sorumluluklarım aslında önemli ölçüde azalmakla birlikte bazı zaman çok ne diyeyim ben kendime mutlaka bir dert buluyorum logo içinde de. Diyorum ki küçük bir bölümün müdürü olarak ben çalışayım. Gidiyorum o işi çalışıyorum. Genelde yeni konularsa vesaire gibi girişimcilik ruhu gerektiren yerlerde çalışıyorum. Bunun haricinde bazı genç girişimcilere yatırımda bulundum ve kendim aynı zamanda siber güvenlik konusunda Berknet diye bir startup kurdum.
Hı hı.
Bu startup şimdi bu girişim şu anda Timus adıyla Amerika'ya açıldı.
Umarız o da beni çok ciddi meşgul ediyor. Çünkü neden? İki farklı zaman diliminde çalışmak zorunda kalıyorum. Sabah saat 6.30'da kalkıp bugün saat 8'deki kahvaltı toplantısına yetiştim. Akşam saat 9'da Amerika'dakilerle toplantıya gireceğim. Yani <laughs> evet.
Uzun çalışma saatleri.
<laughs> Uzun çalışma saatleri ama arada kendime de zaman ayırmaya çalışıyorum. Evet.
Peki çalışma hayatınızdaki kırmızı çizginiz nedir?
Evet, çok güzel bir soru gene. Kırmızı çizginiz nedir? Yani ben açıkça söylemek gerekirse bir yapamayacağım işin içine girmek istemem. En önemli konu budur. Bilmediğim işi yapmak istemem. O nedenle belli bir alanda da uzmanlaşarak o işte en iyi olmayı tercih ederim. Her gördüğümüz işi yapmayız. Mesela bize bakın, logo benim dönemime gelen bir iş insanı, noktama gelen iş insanı Türkiye'de genelde holdingleşir. İşte inşaata girer, ticarete girer, şuna yapar, bunu yapar. Ben hiç bunu yapmadım. Çünkü yapacağımız alanda derinleşmek çok çok daha önemli. Bence o en önemli olan konu bu. Bir de ikincisi bence ben dürüst bir iş insanı olarak tanınıyorum. Bence hak yememek, ondan sonra bir kere makul olmak, iki tarafında kazandığı işbirliklerini tercih etmek gibi böyle bir takım artık adımla anılan özelliklerim var. Benim için en önemli olan şey şu, bundan 20-30 sene önce iş insanı demek açıkça söylemek gerekirse ahlakı bir takım kenara koymuş insan olarak algılanıyordu. Ben hatta şöyle bir şey söylüyordum. Bir aralar TÜSİAD'da üyeydim. Yani artık bununla sizin mücadele etmeniz lazım. Gazetede şöyle bir haber çıkıyordu. Bir iş adamı alkollü bir arabasıyla Boğaz'da arkasında 3 Rus hanımla birlikte denize uçtu. Şimdi yani iş adamları bu mu yani? Böyle de bununla mücadele edin Allah aşkına dedim yani, tamam mı? Şimdi bu iş böyle kolay kolay elde edilebilecek bir şey olmasın diye söyledim. Çünkü yani bizim iyi girişimcilere, iyi iş insanlarına, katma değer yaratan insanlara ihtiyacımız var. Bunu iş dünyasının dışlamasını sağlamamız lazım. Çünkü gerçekten de işinizi iyi yaparak para kazanılır.
Evet. Peki ya logo olmasaydı? Siz nerede olurdunuz? Hangi sektörle ilgilenirdiniz?
O da güzel bir soru. Yani ben öğretim üyesi olurdum.
Yani benim zaten hedefim bir iş insanı olmak değildi. Bir akademisyen olmayı düşünüyordum. Bilim benim ilgimi çekiyordu. Ama hayat bizi bu fırsat buraya getirdi. Bence çok da güzel oldu ayrıca. Yani bir bilim insanı olabileceğimden çok daha, evet orası içinde insanın kalıyor ama çok daha büyük bir katma değer yarattığıma inanıyorum açıkçası. Nobel alamayacaksam <laughs> bilim insanı olup da bir Nobel alamayacaksam bu yaptığım şey ondan çok çok daha önemli. Çok güzel oldu.
Evet. Peki yazılımın tehlikeli tarafları var mı?
Tehlikeli tarafları.
Hı hı.
Var tabii. Çünkü bugün artık en başta bir sorumluluk sorunu var. Bugün yazılım mesela şeye bakın. Bugün silah sistemlerini kontrol ediyor yazılım. Uçakları kontrol ediyor. Hasta başındaki hasta destek sistemlerini kontrol ediyor. Ve bunların hepsi insan aklıyla yazılıyor ve hatayla malul. Yani yazılım demek hatası olan bir şeydir.
Evet.
Yazılımlar hatasız olmaz. Mutlaka içinde küçük bir hata vardır. Onun öyle büyük bir sorumluluk <laughs> duygusu var ki çok büyük bir tehlikesi var. Yaptığınız işin içinizde bir oluşturduğu korku oluyor. Onun için yani yazılımların çok iyi test edilmesi lazım ama biliyorsunuz yani düşen uçaklar falan yazılım hatalarından düşüyor.
Hı hı. Evet. Şimdi biraz sizin daha ciddi ve iş insanı yönünüzle ilgili soruları yöneltmeye çalıştık ama müsaade ederseniz biraz daha özel sorularla devam edeceğim. Bize gerçekleştirmeye en yakın olduğunuz hayalinizden bahsedebilir misiniz?
Gerçekleştirmeye en yakın olan hayalim gene iş insanlığıyla alakalı.
Hı hı.
Yani Logo'nun küresel bir şirket olmasını görmek istiyorum.
Umarız en kısa zamanda.
İnşallah.
Biz sizin fotoğraf çekmeye bir merakınız olduğunu biliyoruz, özel bir merak. Bu merak nasıl başladı?
Üniversitedeyken başladı. Daha doğrusu ondan önce başladı. Yani bizim zamanımızda eskiden fotoğraf kimyasal bir süreçti. O fotoğrafı karanlık odada bir banyoya sokup böyle onun içinden görüntülerin çıkması açıkçası çok sihirli bir şeydi. <laughs> Yani 15-16 yaşındaki insanlar için. O çok etkilemişti beni. Aynı zamanda fotoğrafın bir ifade aracı olduğunu da düşünüyorum. Hem kendinizi ifade etmek için bir şey. Ve bence çağımızın en güzel ifade olanağı olan sanat alanlarından bir tanesi. Hem belge kıymeti var, hem hikaye anlatma şeyi var, hem de belli bir estetiği var. Ben fotoğrafın çok güçlü bir şey olduğunu düşünüyorum. Anlatım biçimi olduğunu düşünüyorum. Her ne kadar bu dijitalle birlikte fotoğraf yerini şu anda yaptığımız gibi videoya bırakıyor. Ama biz biraz eski kaldık. Fotoğrafta arada kaybettiğim iş hayatı nedeniyle kaybettiğim zamanları kazanmaya çalışıyorum diyelim.
Peki siz çok zor bir anla nasıl baş edersiniz? Yahut kötü bir bildirim aldığınızda nasıl bir tepki verirsiniz?
Eskiden olsa paniklerdim. Uzunca bir tecrübe sonunda artık bunlarla nasıl mücadele edebileceğinizi öğreniyorsunuz. Yani kötü şeyler Allah vermesin. Yani bu tabii ki insan kötülerin olmasını istemez ama belli bir zaman içinde birçok şeyi gördükten sonra birçok şeyi nasıl ele alabileceğinizi, nasıl kontrol edebileceğinizi görüyorsunuz. Yoksa hayat yaşanılmaz hale gelebiliyor açıkçası. Bizim mesela nesil çok büyük, küçük bu logonun kurulma zamanlarında bakın sorunlardan bir tanesi dediniz ama bir tanesi de Türkiye'nin yaşadığı ekonomik krizlerdir. Yani bu ekonomik krizler bence her iş insanının sorunudur. Çok biliyorsunuz bir sürüsü bunalıma girip de intihar edenler oluyordu.
Hı hı.
Yani borçlarını ödeyemeyip namuslu <laughs> bazı iş insanları intihar edenler oluyordu. Böyle kötü şeyler yaşanabiliyor. Ama bunların artık hepsinin altından kalkmayı zaman içinde öğreniyorsunuz. Öyle diye söyleyeyim.
Tecrübe.
Evet, evet böyle oldu.
Peki okulumuz özelinde ve sizin alanınıza, çalışma alanınıza bağlı olarak gençler, öğrenciler niçin bilişim bölümü okusun? Neden yazılımı tercih etsinler? Ya da niçin okulumuzu tercih etsinler?
Çok güzel bir soru gene. Yazılım şu anda dünyada hele özellikle pandemiden sonra dijitalleşme daha da hızlandı. Yani bugün makinaların değil, makinaların içinde çalışan yazılımların katma değer ürettiğini bir kere kabul edelim. Demek ki bugün katma değer yazılımda ve yazılımın yapılması için de insan gücüne ihtiyaç var. Evet, makineler yazılım yapmaya başlayacak gibi gözüküyor ama yani yapay zeka nedeniyle vesaire. Yapay zekayı kim yapıyor? Gene insanlar yapıyor. O nedenle ben 30 yıldır hatta şöyle kafamda şu anda hiç saç kalmadı ama çok gençlik bir röportajım var. İlk röportajım. Türkiye bu konuya el atmalı demişim. Yani yıl 1988.
Ve diyorum ki devlet bu konuya el atmalı, Hindistan bu konuya girecek ve Türkiye bu konuda öncelik, çünkü genç bir nüfusumuz var, bu konuda bir fırsat alanı var demişim. Ben yazılımın önünün hala çok açık olduğunu düşünüyorum. Artı diğer sanayilerden farklı olarak, diğer sanayilerden büyük bir istihdam yaratıyor, bu bir. İthalat, ithal girdisi hemen hemen hiç yok ve işe başlamak için çok büyük bir sanayi tesisi kurmanıza gerek yok. Bir masa, bir bilgisayar. Yani bununla bir iş başlatılabiliyor. Onun için ben Türkiye gibi ülkelerin hatta geç kalmış bu konuda çok hızlanması lazım. Çok çok hızlanması lazım. Eğer biz MTT, yani bu lisemizle, Mehmet Tuğrul TEKBULUT Lisesi ile bu konuda bir katma değer sağlayabildiysek ne mutlu bana. Ben bu konudaki farkındalığı artırmak için velilerle kaç kere konuşma yaptığımı da hatırlıyorum. Ya çok önemli, çok önemli diyordum. Şimdi bunun farkına varıldığını görüyorum. Bunun uzunca süre daha devam edeceğini düşünüyorum. Ve okulumuzun da gelmiş olduğu noktadan çok mutluyum.
Biz de öyle, sağ olunuz. Siz röportaj boyunca aslında genç başarının sürekli altını çizdiniz. Vaktinizin kıymetli ve kısıtlı olduğunu biliyorum. Röportajımızın son sorusunu da aslında bunun üzerine kurmak istiyorum. Gençlere ya da okulumuzun öğrencilerine bir tavsiye verecek olsanız, iz bırakacak bir cümle, ne söylemek istersiniz?
En önemlisi özgün olun derim. Yani bir kere yazılım işinde çalışıyor iseniz bir kere yaratıcı bir alanda çalışıyorsunuz. Eğer bir şey yapacaksanız bir başkasının yaptığının taklidini yapmaktan çok kendinize ait bir şeyler yapmanızı çok ciddi şekilde öneririm. İki, mesleğinizde mutlaka derinleşin. Yani her tarafa dağılmak yerine odaklanmak ve kendinizi geliştirmeye önem verin. Çünkü bulunduğunuz alanda teknoloji çok hızlı değişiyor. Sürekli çalışmak zorundasınız, sürekli öğrenmek zorundasınız, sürekli de genç kalmak zorundasınız. Bu sizi her zaman genç tutacaktır. Buna dikkat etmelerini öneririm.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz, vakit ayırdınız.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olunuz, ağzınıza yüreğinize sağlık.
Çok teşekkürler.